كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Adil devlet başkanı. Adil devlet başkanı deyince akla ilk gelen kim? Hazreti Ömer. Şimdi bununla alakalı Hazreti Ömer'in başından geçen bir kıssayı anlatacağız, tamam mı? Bismillah. Şimdi Hazreti Ömer ile Amr bin As daha cahiliye dönemindeyken, bakın cahiliye dönemindeyken daha henüz İslam tebliği başlamamış. İran'a gidiyorlar. Atlarını satmaya, ticaret amaçlı. Tamam mı? Bu kıssayı dinleyin. Adaleti öğrenin. Atlarını alıp İran'a satışa gidiyorlar. İran'a varıyorlar. Satış yerine geldikleri zaman kendilerine bir yer buluyorlar. İşte müşteriler gelecek, işte atlarını söyleyecekler. İşte cins atlar, Arap atları biliyorsunuz pahalı atlar. Ederi var yani. Onlar beklerlerken pazara bir tane düzgün giyimli, böyle heybetli, emir gibi biri geldi. Ve yanında böyle kalabalık adamlarla beraber biri geldi, tamam mı? Bunlar Hazreti Ömer'le Amr bin As'ı gördüler. Bunların yanına yanaştılar. Dediler ki Bedeviler, siz nereden geliyorsunuz? Bunlara sataşmaya başladı, tamam mı? Siz kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Niye geldiniz buralara? Onlar dedi ki böyle böyle. Bunlar Hazreti Ömer'le Amr bin As'a sataşmaya başladılar. Hırgür çıkarmaya başladılar. Bayağı bir dalaş oldu, tamam mı? En son bunlar kalabalıklar ama. Bak Hazreti Ömer'in heybetini biliyorsun ama onlar çok kalabalık. Hatta darp ederek Hazreti Ömer'le Amr bin As'ı darp ettiler. Atlarını resmen çaldılar. Atlarını çaldılar. Bunlar da ortada kaldı. Ne yapacaklar? Yabancı ülke. Mekke'den kalkmışlar, İran'a gelmişler. İki kişiler. Adamlar kalabalık. Ne yapacaklar? Mecbur geri döndüler. Sığındılar bir hana. Bir hana geldiler. Hancı tecrübeli biri. Baktı iki tane yabancı gelmiş. Halleri de perişan. Dedi ki hayırdır, ne oldu, bir şey mi oldu? Bir sıkıntınız var. Haliniz ahvaliniz normal değil. Dediler ki böyle böyle bir şey oldu. Biz pazara gittik atlarımızı satmaya. Şöyle kılıklı, şöyle aynı şekilde tarif ettiler gelen o emiri. A diyelim. O A kılıklı herifi tarif etti. Dedi böyle böyle bunu yaptılar bize. Şeklini, şebanını, kıyafetini, her şeyini tarif ettiler. Hancı dedi ki nasıl olur böyle bir şey ya dedi. Valla dedi oldu böyle, atlarımızı çaldılar gittiler. Dedi merak etmeyin. O dedi bizim adaletli devlet başkanımız Nuşirevan'ın oğludur dedi. Adil devlet başkanımızın oğlu Nuşirevan'ın oğludur. Hiç merak etmeyin. Yarın gidin pazara. Çünkü o şu saatte geliyor dedi. Pazarın belli bir yerine halkın dertlerini dinliyor. Kimin ne derdi varsa çözüyor dedi. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Hiç merak etme dedi. Hazreti Ömer'le Amr İbn As gitti pazara.
O işte kralın da tercümanı falan var. Çünkü orası pazar karışık yer, her yerden her memleketten insan geliyor. Tercümanıyla beraber gidiyor. Kendi halkından olanlar kendi diliyle dinliyor. Yabancıları tercümanla dinliyor. Şimdi Hazreti Ömer Amr bin As olayı anlatıyor. Tercüman da çeviriyor. Böyle böyle bir şey oldu. Şöyle kişi bize böyle yaptı. O da üzülüyor. Diyor benim ülkemde nasıl böyle bir şey olabilir? Bak çünkü adil devlet başkanı. Tamam mı? Derhal diyor bu iki kişinin diyor atların ederi ne kadar ederi varsa karşılayın. Hatta özür diliyor, kusura bakmayın diyor. Hani benim ülkemde normalde böyle bir şey olmaz diyor. Ne varsa ederini veriyorlar, gönderiyor. Hatta Hazreti Ömer'le Amr bin As seviniyor. Diyor ki normalde şimdi biz bu atları işte pazarda bekleyecektik, işte müşteri geldi, müşteri gitti, işte kaç günde satacağımız belli değil. Böyle bize göre daha iyi oluyor. Altınları alıp tekrar hana gidiyorlar. Hancının parasını veriyorlar. Hancı soruyor ne yaptınız diyor. Diyor ki böyle böyle bir şey oldu. Bize altınları verdiler. Hancı sinirleniyor. Nasıl böyle bir şey olabilir diyor. Onlar şaşırıyor. Allah Allah diyor. O Nuşirevan diyor halkına gelince diyor adaletsiz davranıp diyor kendi oğluna gelince diyor niye kendi oğlunu kayırıyor? Normalde o ülkede hırsızlık yapan birinin cezası idammış. Hancı bunu bildiği için diyor ki kendi oğlunu neden idam etmedi de size altın verip gönderdi. Dedi ben bunun hesabını ona soracağım. Bak hancı krala hesap soruyor. Ertesi gün hancı gidiyor pazara, yine aynı yere. Nuşirevan'ın karşısına çıkıyor. Diyor ki padişahım diyor. Dün diyor böyle böyle bir olay oldu. Biliyorum. Siz diyor neden diyor bu iki zata diyor bu muameleyi yaptınız? Siz diyor ahaliden biri böyle bir şey yapsa idam ediyorsunuz. Kendi çocuğunuz diyor böyle bir şey yaptı diyor. Neden onu asmadınız? Bunu deyince Nuşirevan renkten renge giriyor. Şaşırıyor. Tercümanla oğlu anlaşmışlar. Tercüman onun anlattığı gibi çevirmemiş. Kral anlamıyor dilinden. Tercüman başka bir şekilde anlatmış. Hani onun konuşu gibi anlatsa zaten oğlu olduğu ortaya çıkacak. Ne yapacak? Oğlunu idam edecek. Nuşirevan orada oğlunun bu halt yaptığını anlayınca üzülüyor. Diyor ki benim oğlum nasıl böyle bir şey yapmış? Tamam diyor, ben meseleyi halledeceğim. Yarın diyor o iki arkadaşa söyle ülkeyi terk etsinler. Biri güney kapısından çıksın, diğeri kuzey kapısından çıksın. Tamam mı? Tamam. Hancı geri dönüyor. Hazreti Ömer'le Amr bin As'a diyor ki böyle böyle bir şey oldu. Sen diyor güney kapısından çıkıyorsun, sen diyor kuzey kapısından. Hiçbir şey sormuyorlar. Tamam mı? Tamam. Hazreti Ömer güney kapısından çıkarken bakıyor ki güney kapısına oğlunu asmış. Amr bin As kuzey kapısından çıkıyor. Bakıyor tercümanı asmış.
Bu adaletli devlet başkanı Nuşirevan çok meşhur bir o zamanın kralı, padişahı. Adaletiyle nam salmış. Kendi oğlunu bile hiç acımadan asan adaletli bir kral. Şimdi bu mu daha adaletli, Hazreti Ömer mi daha adaletli? Devam ediyoruz kıssamız. Şimdi Hazreti Ömer İslam yayılıp, İslam devleti kurulup, İslam devletinin başına geçtiği zaman Amr İbn As'ı Mısır'a vali olarak atadı. Bak, Mısır'a vali olarak atadı. Amr İbn As Mısır'da kendine işte hükümet konağı diyelim, anlayacağım tabiri. İşte hükümet konağı yaptı, işte güzel güzel konaklar, camiler, medreseler yaptı. En son bir yere daha cami yapma ihtiyacı doğdu. Bakın iyi dinleyin buraları. Ama caminin arsasının bir bölümü bir Yahudi'ye ait. Tamam mı? Bir Yahudi'ye ait. Yahudi de satmak istemiyor. Yahudi satmak istemiyor. Ama şimdi koskoca İslam devletinin Mısır valisi var orada. Bir şey de diyemiyor. Bakın Amr İbn As adaletsizlik yapmıyor. Veriyor, ederini veriyor. Atıyorum kaç metrekare? 100 metrekare misal. 100 metrekare kaç para? 100 altın. Al sana 100 altın. Parayı veriyorlar. Ama o Yahudi diyor ki ben satmak istemiyorum. Benim varım yoğum burası. Satardın satmazdın mecburen altını alıyor, arsayı da veriyor. Bu Yahudi üzgün bir şekilde evine dönüyor. Komşusu bunu görüyor, diyor ki hayırdır ne oluyor? Diyor ki böyle böyle bir şey oldu. Ben diyor razı olmadığım halde benim diyor arsamı aldılar. Müslüman komşusu diyor ki sen diyor o zaman diyor şeye git diyor, Medine'ye git diyor. Müslümanların emirine git diyor. Orada Hazreti Ömer var diyor. Senin işini çözer diyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi diyor ki bu böyleyse diyor. Bak Amr İbn As böyle heybetliyse, çünkü Amr İbn As yürüdüğü zaman Bizans'ı titretiyor. Arkasında ordularla gidiyor. Bak Amr İbn As. Hazreti Ömer ona o şeyi vermiş. Müsaadeyi vermiş. Bu Yahudi Mısır'dan kalkıp Medine'ye gidiyor. Diyor ki şimdi tanımıyor Hazreti Ömer'i. Diyor ki emiriniz nerede diyor. Hazreti Ömer nerede? Onun diyor sarayı nerede? Sarayı nerede diyor. Malikanesi, köşkü nerede diyor. Bunlar millet diyor ne köşkü ne sarayı diyor. Orada diyor, hurma, orada diyor bir hurma bahçesi var. Orada bir yerde duruyordur o diyor. Orada gidin diyor hurma bahçesinde bir yerde duruyor. Yahudi de şaşırıyor. Ne hurma bahçesi diyor. Şimdi o köşk falan bekliyor. Saray bekliyor, tamam mı? Gidiyor hurma bahçesinde orada bir kazı yapan biri var. Diyor ki ben diyor müminlerin emiri diyor Ömer'i arıyorum diyor. Diyor ki ne yapacaksın diyor. Ya ona bir şey danışacağım diyor. Diyor ki Ömer benim. Yahudinin morali bozuluyor. Bütün ümitlerini kaybediyor. Bir Amr İbn As'a bakıyor. Saltanat, şaşa, değil mi? Valilik. Bakıyor bütün Müslümanların emiri Hazreti Ömer haşa ırgat gibi bir tarlada çalışıyor. 13 tane yama var elbisesinde. 13 tane yama. Hazreti Ömer'in elbisesinde 13 tane yama var. Unutmayın bunu.
Buyur diyor, Ömer benim. Zaten öyle ölünce bütün hani diyor buraya kadar gelmişim, en azından diyor derdimi anlatayım. Diyor ki böyle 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 bir durum var. Ben diyor razı değilim. Senin diyor oraya atadığın vali tamam bana parasını verdi ama ben diyor bu işten razıyım. Ben diyor arsamı geri istiyorum. Hazreti Ömer gazaplanıyor. Bekle diyor. Yerden bir tane kemik alıyor. Kemiğe bir şey yazıyor. Al diyor bu kemiği o valiye götür. Benim de selamımı söyle. Senin işini çözsün. Yahudi zaten Hazreti Ömer'i görünce zaten şey düştü. Kemiği görünce hepten dedi. Kemik memik dedi, biz ne yapacağız şimdi? Götürsem dedi o kemikle benim kafamı kırarlar. Tamam mı? Neyse dedi gidelim. Ama Amr bin As'ın yanına gidemiyor. Ne yapacak? Çünkü yani bir tarafa bakıyor Amr bin As koca, öbür tarafa gidiyor Hazreti Ömer. Çünkü Hazreti Ömer'i daha tanımıyor. Evine gidiyor. Müslüman komşusu diyor ki ne yaptın diyor. Valla diyor gittim ama diyor böyle böyle bir şey oldu diyor. Bir kemiği yazdı gönder. Ben diyor bu kemiği ne yapayım diyor. Gidip ne yapacağım diyor. Ne yapayım ben diyor. Müslüman komşusu diyor ki sen diyor git o kemiği diyor Amr bin As'a ver. En azından diyor sana söylediği selamı diyor üzerinden at diyor, selamını ilet. Hiçbir şey yapamazsan diyor selamını ilet. Tamam mı? Tamam. Neyse bu Yahudi Amr bin As'ın yanına gidiyor. İşte orada normalde biliyorsun mesela bir valiye çıkmadan önce bile işte kapıda danışman var, arkasında şey var, onunla görüşen insan birkaç bir şey açması lazım. Böyle kenarda Yahudi böyle şey bir halde, böyle boynu bükük bir halde bekliyor. Sıra ona göre böyle boynu bükük halde gidiyor. Diyor ki buyur diyor sen diyor, hayır diyor ne oldu diyor. Diyor ki siz diyor falan yere diyor cami yaptırıyorsunuz diyor. Orada benim arsam var diyor. Ben diyor o arsayı size sattım ama ben diyor bundan razı değilim diyor. Ben de diyor bu mevzu diyor Medine'ye giderek diyor başkanınız Ömer'e anlattım diyor Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer deyince Amr bin As'ın rengi mengi atıyor. Bak daha Hazreti Ömer deyince rengi atıyor. Böyle önünü falan iliklemeye başlıyor. Yahudi şaşırıyor. Allah Allah diyor. Diyor ki size diyor selam var. Bir de bu kemiği verdi. Kemiği verdi diyor. Bak burayı dinleyin. Amr bin As kemiği okuyor. Hemen yanındaki yardımcılara diyor ki bu Yahudinin diyor parasını geri verin. Hatta diyor bir kese altın fazla verin diyor. Onun diyor arsasını diyor evini diyor her şeyini tamir edin. Yeniden sıfır bir ev verin diyor resmen. Anladın mı? Yeniden diyor sıfır bir ev yapın. Arsasını da verin. Fazladan para verin. E şimdi diyor ki bu kemikte ne yazıyor? Bak diyor ki yani oradan buraya geldim bir kemik verdi. Kemikte ne yazıyor ki bu koskoca vali bu hale geldi.
Kemikte yazan şu. Diyor ki vallahi de ben Nuşirevan'dan daha adilim. Anladık mı? Yani seni diyor asarım keserim diyor. Dilim dilim keserim, arkama bile bakmam. Yok valiymiş, yok bilmem neymiş, yok sahabiymiş. Hiç anlamam diyor. Adalet budur. Hazreti Ömer adaletin başkenti. Baş ismi. Yani adalet mülkün temelidir sözünün sahibi de Hazreti Ömer'dir. Allah Celle Celaluhu'nun arşının altında gölgelenecek 7 sınıf insandan biri adaletli devlet başkanı. Buradan başta Cumhur Reisimize olarak da bütün Müslüman Cumhur Reislere de bu kıssayı armağan ediyoruz. Kim olursa olsun fark etmez. Biz sözümüzü esirgemiyoruz. Herkese adaletli olacak. Adalet. Adalet olmayan yerde fesat çıkar. Anarşi çıkar. Terör çıkar. Tamam mı? Günahlar aleni işlenir.